Niye öyle oldu Güler?
Oğlum ya yakışık mı oluyor lan?
Tamam ben alacağım dedi abi.
Zonguldak'tan yirmi dört yıl önce Norveç'e taşınan elli yaşındaki Coşkun Biçer burada evlendi. Üç çocuk sahibi olan Biçer, kamyon tamir servisinde usta olarak çalışmaya başladı. Klasik otomobillere olan merak sebebiyle farklı marka modelde sekiz aracı satın alan Biçer, araçlarını yeniden dizayn ettirerek hobisini sürdürüyor. bin dokuz yüz yetmiş üç model Karmann Ghia model aracıyla yanına arkadaşını da alarak bir buçuk yıl önce Norveç'ten yola çıkan Biçer, Zonguldak'a geldi. Aracı hiç durdurmadan yoluna devam eden Biçer, yolda da diğer sürücülerin adeta ilgi odağı oldu. Zonguldak'taki ustalara teslim ettiği aracına bir buçuk yıl sonra kavuşan Coşkun Biçer, yenilenen aracını teslim alarak Norveç'e yola çıkacak.
Tamam mıyız? Alıyoruz abi.
Hadi al al al.
Klasik araçlara olan ilgisi nedeniyle garajında birden fazla araç bulunduğunu anlatan Biçer, üç yüz bine yakın harcama yaptığını ifade etti.
Norveç'te yaşıyordum. E İşte eski bir arabam vardı, klasik. Bende klasik merak var. Ee, Norveç'ten buraya eski klasik arabayla geldim tamir için. Hem e, para memlekette kalsın diye. Hem de tan tanıdıklar aracılığıyla yapayım dedim. Bu arabayla iki bin kilometre yol geldim. Gelirken, giderken yaklaşık üç bin üç bin iki yüz kilometre yol yapacağım. Tabii herhangi bir sıkıntı olmazsa. Araba yetmiş üç model Karmann Ghia. Normalde bu araç e, Volkswagen tabanlıdır. Bir üst kaportası farklıdır. Geri kalan Volkswagen toz kurbağa dediğimiz veya tosbağa dediğimiz araçla aynıdır. E, aracın herhangi bir sıkıntısı yürürde veya şeyde sıkıntısı yoktu. Bir kaporta boya yapılacaktı. O, o amaçla geldik. Şimdi bitti, geriye döneceğiz. Bir buçuk yılı geçti. Bir buçuk yılı geçti. iki bin yirminin sonunda, iki, yok. iki bin yirminin sonunda geldik. yirmi iki yirmi üç. Evet. Bir buçuk yılı geçti.
Peki nasıl bir duygu abi? Bir buçuk yıl sonra aracına yeniden kavuşuyorsun. Şimdi bu arabayı alıp Norveç'e tekrar geri döneceksin.
Evet. Nasıl bir duygu? Önce araba, aracıma kavuşmamın çok, çok mutlu oldum. Gene bir de Norveç'e kal-, şey, herhangi bir sıkıntı olmadan gidersem daha çok mutlu olacağım.